Beşinci soru. A havuzu ve B havuzu eşit kapasitedeki musluklar ile şekildeki gibi doldurulup boşaltılmaktadır. Başlangıçtan dokuz saat sonra havuzlar arasındaki su miktarı farkı altmış metreküp olduğuna göre X değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi başlangıçtaki farka baktığımızda elli beş ve yirmi beş, bunların arasındaki fark otuz santimetre küp. X olduğunda bunlar fark sıfırlanmış. Ee, bize diyor ki dokuz saat sonra bunların arasındaki su farkı altmış santimetre küp. O halde ben şimdi burada şöyle düşünüyorum. X saat geçtiğinde fark otuz kapatma, kapanmakta. X saat otuz farka denktir. Farkın altmış olması isteniyor. O halde ben şimdi şöyle düşüneceğim. Bunları şöyle uzattım. Bir x saat daha geçerse buradaki fark yine otuzdur. altmış olması için bir otuz daha geçmesi, e, farkın bir otuz daha artması gerektiğinden ben diyorum ki bir x saat daha artması lazım. Bu arada şuradaki mesafe x, şurası x saat. Bir x saat daha geçsin ki aradaki fark altmış olsun. Dolayısıyla toplam üç x saat geçmiş olacak. Bu da dokuz saate karşılık geldiğinden buradan x eşittir üç buluyorum. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.